Merhaba arkadaşlar. Hastalık ve rahatsızlıklarımızın spiritüel karşılıklarını hiç merak ettiniz mi? Hadi birlikte bugün hastalıklarımızın spiritüel karşılıklarına bakalım. En çok merak ettiğiniz hastalıkları ve rahatsızlıkların spiritüel karşılıklarını cevaplıyor olacağım. Öncelikle vajinal kaşıntı. Bu gerçekten de son zamanlarda çok inanılmaz derecede mailler aldım ve D M'den yazdığınız bir konu. Vajinal kaşıntının spiritüel karşılığı öfkeyle bağlantılıdır ve aynı zamanda şefkat konusunu içerir. Özellikle anne yani ebeveynler tarafından alamadığımız şefkati anlatır ve bir partnerimiz varsa hayatımızda ya da eşiniz, ona dair tuttuğumuz öfkeleri içerir. Burada şöyle bir soru sorarsanız eğer sizlere aydınlatıcı olabilir. Ben gerçekten eşime, partnerime, sevgilime neden öfkeliyim? Ben ilk defa partnerime nerede öfkelendim ve ilk defa ona nerede kızdım sorusunu alanınıza bırakıyorum.